Abi bir diğer notumsa Aydın'dan. Bu sefer de Aydın'daki Gazipaşa Ortaokulu öğrencilerinin öğle tatilinde yemekhaneye alınmadığı ve çocukların okul dışında yemek yemek zorunda kaldığı tescil edildi.
Evet, bu konuda birçok televizyon kanalında görüntüler yayınlandı. Çocuklar televizyonda konuştu. Herkes de bunu yayınladı, gördü, dinledi. Bakın birkaç günde geçti hatta üstünden. Bilinçli de biraz bekledim yani bu haber için. Acaba dedim Aydın Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bir duyuru, açıklama falan yapılacak mı? Bak hala inanamıyorum. O kadar televizyon kanallarında konuşuldu. Çocuklar almıyorlar bize okula diye neredeyse mikrofonlara artık çocuklar feryat ettiler. Yemekler pahalı dediler. Bir tane yetkili çıkıp açıklama yapmadı değerli izleyenler. Hayret etmekle kalmıyorum. Bakın yuh diyorum. Yuh diyorum yani. İlk olarak o çocukları hangi hakla okuldan dışarı çıkarttılar? Yemekhanede yemek yemeyenleri hangi hakla okula almadılar? Soruyorum yetkililere, öğretmenlere, müdürlere. Siz kimsiniz ya? Siz bu çocukları o okulların sınırlarından dışarı nasıl çıkartırsınız? Dışarıda yemek yemelerine nasıl göz yumarsınız? Bakın soruyorum. Bakın isim isim soruyorum. En başta Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin, Aydın İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Mehmet Yiğit, son olarak Efeler İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Özcan Bey ve tabii ki Efeler Gazipaşa Ortaokulu'nun müdürü Bekir Özmen Beyefendi. Sizlere soruyorum. O görüntülerde sizin çocuğunuz olsaydı yemekhaneden yemek alamamış, okulun dışına atılmış, orada okulun kenarında, sokaklarda, anıtların falan uçlarında, kenarlarında gitmişler dışarılardan ne ödüğü belirsiz yemekler almışlar ve yemek zorunda bırakılmışlar. Ne düşünürdünüz? Çok merak ediyorum. Anneleri olarak değerli hanımlarınız, çocuklarınızın şu halini görse ne düşünürlerdi? Çok merak ediyorum. Ya değerli izleyenlerim, arkadaşlar bakın cidden anlamıyorum. Bunu nasıl kabul edebiliyoruz? Bakın görüntüleri bir verelim. Hatta bir sesli verelim. Çocuklar bir dertlerini anlatsın. Ya bir dinleyelim. Bu film değil ya. Gerçek bunların hepsi.
Yemekhanesi var okulun. Yemekleri zaten kötü, kimse oradan yemek istemiyor. Bir de pahalı. Günlük yüz elli lira mı yüz lira mı ne? Biz de dışarıdan alıyoruz, dışarıdan yiyoruz. Hayır, izin vermiyorlar içeriye girmeye. Sadece yemekhanedekiler yani para verip girebiliyor.
Gördünüz değil mi? Kimi anıtın kenarına geçmiş, kimi sokakta bir taşa oturmuş. Kızlarımız, oğlanlarımız, gencecik küçücük çocuklarımız dışarı atılmışlar. Yemekhaneye almıyorlar diyorlar. Konuşmayın çıkın demişler. Oturmamıza izin vermiyorlar. Yemekleri kötü zaten kimse istemiyor. Pahalı diyorlar. Günlük yüz yüz elli liralık yemeklerden bahsediyorlar. Bakın bunlarla ilgili tek bir kelime açıklama bile yapılmadı. Tekrar ediyorum. Ayrıca araştırdım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ihale sayfalarında bu okulun bir yemekhane ihalesine de rastlayamadım. Bu okul yönetimi ve ilçe müdürlüğü bir an önce bu olayla ilgili açıklama yapması gerekiyor. Televizyonlarda çıktı geçti. Bu çocuklar konuştu. Belki bunlara mobbing bile yapılıyor olabilir okulda. Yahu bakın öğrencileri okuldan atmışlar. Kimse bu işin peşine düşmeyecek mi ya? Ben bunu kabul edemiyorum, hazmedemiyorum. Bunu gündeme taşıyıp bu ilçe müdürlüğü mü, Milli Eğitim Müdürlüğü mü, okul müdürü mü? Çıkın açıklayın kardeşim. Bu çocuklar hangi hakla o okuldan atıldı? Bu yemekhanede yüz yüz elli liraya yemek çıkıyormuş. Babanızın ahırı değil ki burası ya. Kim çıkarıyor bu yemeği? Hangi ihaleyle? Kime verdiniz? Hangi fiyatlarla üretiliyor? Hangi fiyatlarla satılıyor? Bu fahiş fiyatlı yemekleri hangi hakla sunuyorsunuz çocuklara? Ve Tarım Bakanlığı bunları denetliyor mu? O yemekleri tek tek incelemesi lazım. Bu çocuklar dışarıdan yemek yiyorlar. Tüm sorumluluk o okulun müdüründedir. O çocukların öğle tatilinde başına bir şey gelse, yediklerinden zehirlense, yediklerinden dolayı sağlığını kaybetse, başka bir problemle karşılaşsalar okul sınırları dışında sorumluluk kimdedir? Çok iyi biliyorsunuz. Bakın ben böyle bir durumda ortalığı yıkarım da ilçe müdürü istifa edin kardeşim. Buna bir ses çıkaramıyorsanız istifa edin. İl müdürü bir şey yapamıyorsanız istifa edin. Okul müdürü derhal soruşturma açılmalı. Bu rezalet sorulmalı. Ya konuşulmadı bunlar ya. Bir açıklama yapılmadı. Maalesef herkes de bunu kabullenmiş gibi ki yüzlerce belki binlerce yorum var. Görüyorum bütün o yayınlanan sayfalarda ama hiçbir açıklama yapılmamasını gerçekten hazmedemiyorum ve gerçekten inanamıyorum. Bakın bu çocukların velilerine de çağrı yapıyorum. Gidin suç duyurusu yapın. Hakkınızı arayın. Soruşturma talep edin. Çocuğunuza bu muameleyi yapanların yanına bırakmayın. Bırakmayalım. Ben de elimden geleni yapacağım. Sizler de yapın ve bu haberi yayın. Gerçekten bu haberler, çocukların şu düşürüldüğü durumu kabullenmek çok zor. Kantinler deseniz başka bir sorun. Yemekhaneler deseniz başka bir sorun. Artık bunu da gördük. Çocuklar okulun dışına nasıl atılabilir? Bunu nasıl yaptınız? Bunu nasıl kabullendiniz? Bunu nasıl, buna nasıl cüret ettiniz? Bunları gerçekten merak ediyorum. Umarım bu yayından sonra ufacık da olsa bir satır da olsa bir açıklama görürüz. Ha, beni de vuracaksanız vurun. Satacaksanız satın. Suç duyurusu yapacaksanız suç duyurusu yapın. Hiç sorun değil. Ben burada bu çocukların nasıl bu hale getirildiğini bir vatandaş olarak anayasal hakkımı kullanarak soruyorum ve cevap bekliyorum. Tüm kurumlara da bunu iletiyorum.